Matrix üçlemesinin ana karakteri kim?
Trinity.
Tamam, sen anlamışsın, anladın mı? <laughs> Şimdi Matrix üçlemesinin ana karakteri olarak Neo söylenir genel olarak.
Neo var. Evet. Genelde öyle duyarız. Hani Neo tersten one falan bir okey.
He. He. Ama Matrix dörtte diyor ki hayır, bizim hem ilk üç filmde hem de dördüncü filmde tek bir ana karakterimiz yoktu diyorlar. Trinity de ana karakterimizdi diyorlar. Ve Neo'nun zaten ne olmasını sağlayan da Trinity'ydi diyorlar. Ama siz bunu ilk üç filmde anlamadınız herhalde. O yüzden dördüncü filmde tam olarak anlayın. <laughs> Trinity olmasa Neo olamazdı diyor.
Okey.
Diğer seçilmişler gibi olurdu demek istemeye getiriyorlar.
Doğru.
Bu
Doğru. Ama bu birçok konuda böyle değil midir abi? Yani şimdi biz tamam okey bir karaktere yukarı çıkarmayı severiz. Yani Superman'de Superman öndedir işte ne bileyim. Bu de <laughs> aynen o yüzden.
Lois Lane mi?
İşte burada Spider-Man. Oğlum kendi resmini unutmuşum orada. Spider- <laughs> Şimdi yani Spider-Man'de Peter Parker, işte Miles Morales önemlidir ama Mary Jane'in yerini biliriz abi yani.
Mary Jane.
Mary Jane'in sevgisi olmasa Peter Parker belki bazı güçlüklere karşı gelemeyecekti.
Tamam ama Peter Parker Mary Jane'den sonra hemen başkasına atlayabiliyor.
Ama o da bir motivasyon. Öyle değil mi? Yani sen düştüğünde <laughs> hani hırs da bir motivasyondur, sevgi de bir motivasyondur falan vesaire.
Yok. Mary Jane yeri doldurulabilir bir karakter. Gayet böyle geçici, önemsiz bir karakter. Mary Jane, Gwen Stacy, bunların hepsi doldurulabilir, geçiştirebilir karakterler.
Kardeşim, hayır katılmıyorum.
E, ölüyor, yerine başkası geliyor.
Neden adını biliyorsun o zaman madem Mary Jane önemsiz bir karakterde neden Mary Jane ile Gwen'i saydın?
İstersen bunu kayıt esnasında konuşmayalım.
Çünkü...
Çünkü iki erkek bu mevzuları konuşmamalı.
Aha. Hayır hayır.
<laughs>
Evet doğru diyorsun. Tamam o Spider-Man örneği burada dursun bir. Tamam mı? Sıkıntı yok. Ichigo ile ilerleyelim.
Tamam.
Ichigo ve Rukia.
Evet.
Yani Rukia olmasa Ichigo başarılı olur muydu? Olamazdı çünkü zaten her şeyi başlatan kişi Rukia değil mi?
Tamam.
Yani kılıcı...
Evet. Bu, bu konuda haklısın. Evet, bu tamam. Bu Trinity konusunda bu aynı.
Buradan devam edelim. Oraya katta atarız.
<laughs>
刀をよこせ、死神。
死神ではない。朽木ルキアだ。
俺は黒崎一護だ。
Birçok hikayede herhangi bir hikaye getir yani. Hikayede başka karakterler vardır ve bu karakterlerin hikaye için önemi vardır yani. Bir ne bileyim işte bir karakter yaşlı bir bilge adam gelir ve Morpheus mesela Matrix özelinde işte kahramanı motive eder.
Tamam tamam.
Cesaretini kırıldığı halde iter. Ya bu her karakterde vardır. Ya da bir kadın vardır, aşkıdır.
Bunu anlıyorum.
Tamam okey. Bunu an, bunu Wachowski ne anlamda bizim anlamadığımızı sanarak.
Bunu anlıyorum. Şöyle bak, hemen Matrix'ten örnekler vereyim. Neo normalde seçilmiş kişi deniyor. İşte ana karakter deniyor. Baş karakter diyor.
Hı hı.
Ama bak, Aslında filmde bir nevi Neo'yu yerle bir ediyorlar. Neo ne diyor üçüncü filmde? Korkuyorum Trinity.
Evet.
Korkuyorum Trini.
Ben de öyle.
Bak çok önemli abi, çok önemli. Bana bir saat önce ile şimdi arasında ne değişti diye sor. Ne değişti diyor?
Ne değişiyor?
Hiçbir şey diyor. Bitti abi. Olayı bitiren kısımlardan birisi.
Bu hangi sahneden önce bu arada? Orası önemli galiba. Bir şey olmuş olması lazım bir saatten önce.
Şeye gitmeden önce, makineler şehrine gitmeden önce.
Tamam, okey.
Yani.
Bu çok güzel bir yere geldi. Şimdi zaten şöyle bir şey vardır yani. Son final boss'la, yani son düşmanla, artık neyse bu fiziki veya manevi bir düşman olsun. Savaşmadan önce son bir korku olur. Kahraman bir korkar, geri çekilir falan.
Olur olur.
Ya bu Matrix'te ilk defa yapılmış bir şey değil, onu söylüyorum.
Değil. Ama bak
Burada <laughs> Wachowski dördü yaparak bize ne demeye çalışıyor? Ben...
orada işte Trinity'nin ağırlığını gördün ama değil mi?
Abi ağırlığı olması ana karakter yapmaz.
Heh.
Ana karakter ne Neo'dur?
Yapma.
Trinity de önemli bir karakterdir. Destekçidir ama Neo'nun hikayesi en nihayetinde biraz.
İşte Neo'yu Neo yapan şey Trinity'ydi kısmına buradan geliyoruz tekrardan.
Evet, doğru. Tamam, evet.
Neo nasıl Morpheus'u kurtarmaya gitti? Kendi o olduğuna inanmayarak gitti. Trinity asıl o zaman emin oldu işte. Hani Trinity hayır sen o olmalısın vesaire diyordu ya. Yo ben o değilim Trinity, üzgünüm. Kahin bana söyledi diyordu.
Hı hı.
Bunu söyledikten sonra da Morpheus'u kurtarmaya tek başıma gideceğim diyor.
Evet.
Trinity de ya sen ne dersen de eğer bunu yapıyorsan tam sen olsun diyor. Kendi kendi içinden bize göstermiyor ama bir nevi olay buraya geliyor.
Doğru. Hı hı.
Ben o değilim Trinity. Kahin bana bunu da söyledi.
Hayır, sen olmalısın.
Üzgünüm ama değilim. Sadece sıradan biriyim.
Hayır Neo, bu doğru değil. Bu doğru değil.
Neden?
Onun inancı, yani Trinity'nin inancı Neo'yu seçilmiş kişi yapan unsurlardan birisi.
Tamam, şimdi peki bana şunu diyeceğim. Buna, buna, bunlara katılıyorum. Evet, birinci filmde böyle oldu yani. Neo kendinden şüphe ederken Trinity'de Morpheus'te onun seçilmiş kişi olduğundan şüphe etmediler.
Hı.
Çünkü hatta şey falan dediler değil mi? Ben direkt söz söz hatırlayamam ama işte hikayeden çıktıklarında o seninle ilgili konuştu, benimle ilgili değil deyip susturuyor mesela Morpheus Neo'yu.
Ha evet.
Niye susturuyor? Çünkü ya bu şey gibidir, bizim rüyalar gibidir yani.
Hı hı.
Rüya seni bağlar kardeşim, kendine yorum yap.
Aynen. Söyledikleri yalnızca seni ilgilendiriyordu diyor.
Aynen öyle.
Hı hı.
Söylenenler senin içindi. Sadece senin için.
Şimdi bu kesinlikle doğru ve Morpheus'un da Neo'nun Neo olmasında çok müthiş bir katkısı var değil mi? En önemli karakterlerden biri. Peki burada şey de mi diyoruz yani o zaman? Dördüncü filmde Morpheus'a bu kadar bir önem atfedilmedi. Vardı kendisi gerçi ama
O filmsel bir hata, açık konuşayım. Kesinlikle filmsel bir hata.
yoktu yani hani ama şimdi Trinity önemliydi de Morpheus da önemliydi. Hatta artırıyorum, Cypher da önemliydi abi.
Cypher çok iyiydi.
Tamam mı? Cypher köpek gibi önemliydi. Birde de vardı.
Tabii ki.
O da Neo'yu Neo yapan karakterdi yani. Düşman olarak sonuçta onun karakterinin şekillenmesini
Tabii. Fikir olarak vardı aynen. İyi bir fikri temsil ediyordu.
vardı yani.
Ama bak önemli olan husus şu. Neo'nun da Neo olabilmesi için Trinity'ye ihtiyacı vardı. Mevzu burada patlak veriyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Heh.
Ben hiçbir zaman seçildiğime inanmadım. Ama o inandı. O bana hep inandı. Şimdi ben de ona inanmalıyım.
Diyor ki Wachowski'de, Lana Wachowski'de buralarda hala Trinity'nin işte ikinci bir ana karakter olduğunu anlamadıysanız işte Matrix dörtte asıl bunu işledik diyor bir nevi.
Hmm. Ya inan olsun Matrix dördün çoğu kısmını hafızamdan sildim. Yok yani bende.
Evet. Yani ben de Matrix dördü çok beğenmedim de yapılanı anlatıyorum.
Sonra. Hı hı. Evet, evet.
Neo'ya bakarsan mesela Neo kendi bulmuş bir Neo değil zaten Matrix dörtteki. İkinci ve üçüncü filmdeki Neo ile alakası yok o Neo'nun.
Tabii canım. Geçmişini unutmuş bir Neo var dörtte yani.
Aynen ve çok emanet bir şekilde yaşıyor. Hareketleri, koşuşu, her şeyi emanet adamın. Yani dövüş şekli bile emanet.
Evet. Hı hı.
Bunun için kendi yarısını bulmak için Trinity'ye ihtiyaç duyuyor.
O zaman evlenmeli miyiz?
Böyle bir mevzu. İkimiz mi? <laughs>
<laughs> Peki Trinity'nin adı neden Trinity abi?
Bunu biliyorsun.
Neo bir, Trinity iki.
Bunu çok iyi biliyorsun ve bunu şimdi burada bana söyle etme.
Sana soruyorum. Ben <laughs> sana, sana.
<laughs> Gidiyorum.
Neden o zaman? Hayır, ben Wachowski'ye soruyorum.
Gidiyor.
イコロス真相。バイバイ。
Bu arada Wachowski Sisters yapmadı dördü.
Yapma.
Sister yaptı. Yani şimdi burada şunu diyebilir miyiz hocam?
O yüzden olmadı.
Neo'nun Trinity'yi kaybetmesi, kaybedince mala dönmesi gibi Wachowski ablalardan bir tanesi de diğer kardeşi kaybettiği için Matrix dört gibi kötü bir film çekmiştir.
Mümkün.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Yani. Zaten Lana Wachowski'nin dizisi var. Sense diye biliyorsun.
Sensiz izlemedim, evet biliyorum onu.
Ben izledim.
Duymuştum.
Çok büyük araklamalar var Matrix dörtte. Beni rahatsız etti.
Ay, sok saplamalar mı?
Yok, Sense'deki olayı alıp Matrix dörde entegre etmişler falan.
Ha.
Yanlış. Çok yanlış.
Apayrı evrenler.
Şeyi söyleyeyim, hani yok mu işte trene gidiyorlar.
Evet.
Operatör orada yansıyor, konuşuyor. Diğerleri görüyor operatörü. Direkt Sense'den alma.
Çabuk çıkış yıkılıyor.
Hapı henüz içmedi.
Ne? Zamanımız yok.
Biliyorum biliyorum şu an bir sıkıntı yaşıyor.
Aynada yol açmak ne kadar zor biliyor musun?
Hala açık. Bu, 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 bu gerçek olamaz.
Mesela ben sana bağlantılıyım. üç dört kişi daha bağlantılı. Ben Tokyo'dayım. Siz beş kişi daha benimle birlikte Tokyo'da benim gördüğümü görebiliyor. Benim duyduklarımı duyabiliyor. Bana yardım ediyor, biliyor. Hatta sen dövüşme biliyorsun, ben bilmiyorum. Sen benim yerime geçip benim yerime dövüşebiliyorsun bile.
Lütfen biri yardım etsin.
Sakin ol.
Ka- ka- kafamda mısın, burada mısın?
Seul'deyim, uyuyordum.
Olamaz.
Diz çök!
Sen kimsin?
Ben San.
Vaktimiz yok.
Destek çağıracak.
Destek gönderin.
Sağ elini kullanıyor. Sağ bileğine uzanacak. Silahı at. Bisiklete bin.
Normalde ben bunu dizide izledim ve çok beğenmiştim. Çok hoşuma gitmişti.
Matrix'te görünce küfür et.
Matrix'te görünce bu ne lan sensten almışsınız dedim. Hiç hoşuma gitmedi.
Bunu yapan diğer kardeş değil mi? Hangi?
Lena.
Hı hı.
Şey de o yaptı.
Matrix dördü yapan da mı Lena?
Tabii. Benim hoşuma gitmeyen taraf şu, yani orada denenmiş olan bir şeyi alıp buraya tekrardan koymak, bu hoşuma gitmedi. Daha farklı bir şekilde yapabilirdim.
Zaten tuttu bir daha koyalım gibi biraz ucuz mu geldi?
Kod olarak alsaydım, kod olarak alabilirdim. O zaman daha iyi dururdu bence.
Hmm.
Yani ucuzluğunda diyelim de ya o oraya özgü bir şeydi. O oranın güzelliğiydi. O orada kıymetliydi.
Eyvallah.
Sen onu buraya aldın. Sırıtmamış, kötü durmamış, Matrix'e uymuş. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama
Ama bizi kandıramazsın. Ne diyorsun?
kandırır da ne bileyim aklıma oraya gitti direkt hani.
<laughs> Evet.
Olmaması gereken bir şey bence.
Hı. Hı. Bilmiyorum. Peki şey kızgın hissetmiyor musun biraz? Güzel bir üçlememiz vardı. Bunu niye kurcalayıp bozuyorsunuz abi yani? Zaten bitmiş de film yani. Yani bizim şuna ihtiyacımız var mıydı yani? Para muhabbetine.
Bildiğim kadarıyla Warner Bros. dördüncü filmin çekilmesi için bayağı uğraşıyor. Yani biz bunu her türlü çekeceğiz falan falan diyor.
Evet. Aynen.
Zaten şu an Matrix'in devamı yapılıyor. Onda Wachowski'ler çekmiyor. Başka birini bulmuşlar. Ona çektiriyorlar.
Ha diğeri de bırak.
He.
Hmm.
Siz bilirsiniz diyorlar.
Aynen.
O da bari yabancıya gitmesin, biz yapalım diyerekten. Yani çok yana yakıla yaptıkları bir iş değil aslında. Bir nevi yapmaları gerektiği için yaptılar.
Hmm. Neyse artık biz de zaten savaşacak direncimizi yitirdik. Bu normale döndü yani. Oyun sektöründe de film sektöründe de var yani. Sadece para için yapılan işler. O yüzden buna bir şey diyemiyoruz. Abi Warner Bros'a kızamam. Matrix çekin abi. Matrix çekin. Matrix'te başka bir karakteri çekin yani.
Çekin de ne gerek vardı?
Matrix'te başka bir adam yaratın yani. Niye Neo'yu bozuyorsunuz tekrar?
Heh.
Güzel kardeşim.
Tabii çok güzel bir veda etmişti.
Aynen öyle.
Ama şey de mantıklı ya. Yani geri getirmedeki o enerji tam bir makine düşüncesi ve orası iyi.
Hı hı.
Filmin iyi yerlerinden birisiydi. Tam makinelerin kendilerinden tabii intikam almak için.
Yapabileceği. Şu an dört tane makinenin arasındayız.
Evet.
Böyle laflar etmeyelim.
Tamam.
Lütfen.
Sen onların yerine koy kendini.
Senelerden.
Aynısını yapardı.
Yapar ama biraz daha yakın koyardım birbirlerine. En azından dokunsunlar falan derdim. Dokunamıyorlardı sanki. Dokunabiliyorlar mıydı?
Dokununca patlama oluyor işte. Öyle bir enerji <laughs> patlamamız.
Demo güzeldi ama.
Demo evet gayet iyiydi.
Demo iyiydi.
Ya ben hoşuma gitti. Diyaloglar, muhabbetler güzel.
Muhabbetler, diyaloglar çok güzeldi tabii canım.
Neo'nun kapıyı açıp uçup gitmesi <laughs> falan böyle.
Aynen.
Evet bu.
Arada tam böyle ko- ya tam savaş çıkacağını öyle gidiyor ya böyle.
Ha, aynen işte tamam. Bunlar gerçekten
Gerisi sizde gençler. Ben normalde tek atarım buraya ama atmıyorum.
evet. Bunlar tam işte eski Matrix'te hatırladığımız, hoşumuza giden şeyler.
Olacak küçük.
Tekrar görmek istediğimiz şeylerdi de.
Aynen.
Hoş şeylerdi, evet, güzeldi.
Me too.